Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. 237 paramızı harcayacağız arkadaşlar. Aldık. Elbise seçeceğiz. Elbisemizi nereden seçelim? Şimdi buradan seçiyorduk değil mi? Evet, buradan seçiyorduk. İşte buradan. Şimdi arkadaşlar ne var? Unicorn. Güzelmiş, alalım bence. Aldım unicorn'u. Şimdi unicorn'u aldıysanız arkadaşlar, bakıyorum ki bir şey buldum. Bir aşağı gideyim, gideyim, gideyim. Hangi pantolonumu seçeyim için arkadaşlar siz söyleyin. Dolar mı? Hayır, bence de. Yok. Olmaz. Şimdi bunu seçeyim. Olmaz, unicorn'la yakışmıyor. Şimdi çıkardık. Aa, bu çok güzel. Bunu alalım. Şimdi rengimizi değiştirmemiz gerek. Bu nasıl renk? Hiç güzel bir renk değil. Bunu seçelim. Bu güzel değil. Ama gide gide güzelleşecek arkadaşlar. 100. Şimdi 100 sıra. Şimdi hangisini seçeyim? Hangisini seç, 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 seç. Bu olar bence. Ama yakışmadı hiç. Ama güzel oldu, bunu seçeyim. Şimdi hayır. 100 bu değildi. İşte buydu arkadaşlar. Bu geldi. İşte güzel oldu. Pantolon zamanı. Zamanı. Bu güzel. Bunu seçtik. Şimdi saç zamanı. Hangisini seçsem? Bu yakışar mı bence? Oldu mu? 55. İnşallah harcamam güzel oldu ama. Ama ben seçmeyeceğim bunu. Siyah. Siyah 70 lira. Olmaz bundan. Olmaz ya. Aa, bu kaç liraya? Aa, güzel, güzel. Aa, işte bu bana çok yakışar. Bu güzel oldu ya. Bunu almak istiyorum.
Aldık. Şimdi buna girdik. Saçımız orada çıkacak. Buna girdim. Şimdi arkadaşlar buna girdim. Saçım orada çıkacak. Buna bas. Sonra buna bas. Saçım geldi. Wow, cini naniya. Ay, ben yokum. Bakayım, dönsene. Bu kadar güzel oldu. Arkadaşlar oldum bence. Güzel olmamış mıyım ya? Bence olmuşum. Tam oldu. Şu yüzüme bak. Çok güzel. Hemencik. Ama saçım burada dedim. Yok bu olmaz. İşte çantaların yeri bu taraf. Hem 20 liralık bu var. Olur mu? Çok güzel. Değil. Yükkuşa. Yükkuşa 30. Tamam, alırım. Şimdi aldık. Aldık. Koyduk. Ve çıkıyorum. İşte ben böyleyim. Güzel olmamış mıyım ya? Muhteşem oldum arkadaşlar. Bir güle güle diyeyim bari size. Güle güle. Güle güle. Şimdi videoyu kapatıyorum.